Selim abi hoş geldin.
Merhaba Melih, sana hep farklı cevap vereceğim bundan sonra.
<laughs> Peki tamam. Ama serinin sonlarına geldik yani biraz gecikmedim mi?
Ortalarına geldik ya.
Ha öyle mi? O zaman tamam, sevindim. Ben korkuyordum sonlarına <laughs> geldik diye. Peki altıncı bölümdeyiz şu an. Bu bölümde hangi hikayeyi anlatacaksın istersen ondan bahset.
Botvinnik'le devam ediyoruz. Zaten bin dokuz yüzlerin ortalarında başlayan Sovyet hegemonyasının bir numaralı şampiyonu Botvinnik'i en az iki kere yapmamız gerekiyor. Çünkü çok fazla şampiyona dokunuyor. Botvinnik Lasker'le de oynamış. Kasparov, Kramnik, hatta Karpov gibi şampiyonların da dönem dönem öğretmenliğini yapmış, özellikle Kasparov'un. O yüzden çok önemli bir figür ve çok uzun süre dünya şampiyonu kalıyor. En çok ünvan mücadelesine çıkanların başında geliyor. Hikayeye kaldığımız yerden devam edelim. Botvinnik'in bu paranoya, yardımcıya güvenmemesi olayı aslında ilerleyen maçlarında da kendini gösteriyor ve Smyslov'la da oynadığı zaman bazı maçlarda yardımcı kullanmamaya başlıyor. Gerçekten böyle bir rahatsızlığı var. Yani güvenmiyor kimseye. Smyslov'u atlatıyor, ünvanını bir kaybediyor, geri alıyor. Derken bin dokuz yüz altmış yılında karşısına gencecik Riga'dan, nasıl diyelim, o yaş için genç bir adam çıkıyor diyelim. Yalnız bu genç adam satranç severlerin gönlünde taht kuran Mihail Tal'den başkası değil. Tal de David Bronstein'dan pek farklı oynamıyor. O da fedalara, dinamik oyuna, agresif oyuna bayılıyor. Ancak Tal'in tabii Bronstein'a göre biraz daha maceracı tarafı var.
Hem Tal olduğu için hem de Tal'in bu maceracı e, hallerinden dolayı mint yeşilini seçtiğini düşünüyorum.
Tabii şimdi Tal olunca biraz daha böyle bir e, nasıl diyeyim, eğlenceli bir gömlek giymem gerekiyor. Çünkü ben Melih şampiyonları tanıtırken hep böyle bir tema seçiyorum. Mesela Botvinnik'te hep böyle daha koyu temalar olabilir. Aleyhinde de biraz öyle. Ama Tal yani hayatı komedi adamın yani. Yani çok zaten rahat biriymiş. Böyle çok e, boş vermiş. Hani hayatı böyle dolu dolu yaşamaya çalışan, hiçbir şeyi kafasına takmayan. Yani böyle mesela pasaport teslim ederlermiş buna yanlışlıkla birkaç kere kafile. Kaybedermiş pasaportları, unuturmuş. Pek umurunda olmazmış. Morali bozulmazmış kolay kolay. Çok enteresan bir adammış anlatılanlardan tabii. Zaten oyun stiline de yansıyor o yüzden.
<laughs> O yüzden bunu giydim diyorsun.
Evet. Ve bin dokuz yüz altmış yılında Botvinnik'le Tal yine tabii ki Moskova'da e, Sovyetler Birliği'nde ünvan maçına çıkıyorlar ve daha önceden hiç karşılaşmamışlar. Zaten e, Tal gencecik, e, Botvinnik elliye merdiven dayamış ve yine stillerin mücadelesi, doğrucu, akademik, ustayla heyecanlı, genç, agresif, nasıl diyelim, üstad o da tabii ki. Karşı karşıya geliyor. Botvinnik hiçbir şekilde Tal'in oyununu kabul etmiyor. Bu şekilde satranç oynanamaz. Bu yani başarılı olamaz ve eminim ki genç adama çok iyi bir ders vermek istiyor. Ancak tabii Tal de e, rüzgarı arkasına aldığı zaman durdurulamaz bir oyuncu. Çok agresif açılışlar seçiyor. bir sıfır öne geçiyor ve maçın yanılmıyorsam altıncı oyunu e, Tal'in en meşhur oyunlarından biri ve e, diyagramımız burada. Hazırsanız başlayalım.
Melih'ciğim, sen bu konuları beyazlarla iyi oynarsın. Doğru muyum?
Evet ama siyahlar çok C hattıdan üstümüze gelmiş. Biraz huzursuz oldum o yüzden.
Ama aslında o kadar da korkunç değil. Beyaz doğru oynarsa rakibi geri püskürtüp avantaj sağlayabiliyor burada. Ufak bir konumsal avantajı var. Belki filini F bire çekecek. Bu ağır taşların dediğin gibi C ve B hattındaki ağır taşları püskürtecek. Vezirin de böyle garip bir şekilde yani A beş D sekizden geri kaçması gerekebilir. Çünkü pek karesi yok. Yani bu konum aslında beyaza biraz iyi olarak kabul ediliyor. Ve Tal burada hemen karşı oyun yaratmam gerekiyor diye düşünmüş. Tal gibi oyuncular böyle konum icabı geri çekileyim, savunma yapayım, bu tarz vites yok onlarda. Yani agresyon, agresyon, agresyon. Başka çözüm yok. Başka türlü oynayamaz. Başka türlü Tal olamazdı.
Evet.
O yüzden burada F beş sürüyor. E çarpı F beş. Fil çarpı F beş almış. Ver kaleyi. Kale A bir. Ve şimdi diyagramımıza, asıl diyagramımıza ulaştık. Burada siyahlarla biraz düşünelim. Ne yapmamız lazım? Beyaz G dört tehdit ediyor yanılmıyorsam. Örneğin at F altı dönsek burada bir tane A üç sürmesi gerekecek beyazın. Analizler bu şekilde verildi. Vezir B üçe de örneğin G dört, fil D diye de vezir D ikiden sonra işte fil F bir fikirleri beyaz yavaş yavaş durumunu toparlayacaktı. Zaten Tal bu varyantı beğenmediği için kendine çılgınca bir çözüm buldu. Evet Melih, bu oyunu biliyor musun bu arada?
Evet, bu oyunu biliyorum.
Ha, bu çok e, Tal'in en meşhur oyunu hakikaten. O zaman hamleyi sen ver.
Evet, burada Tal her zaman söylediği gibi bizde R yok diyor. <laughs> Ve at F dört gidiyor.
At F dört. Tabii ki bu serinin olmazsa olmazı hikayelerimiz var. Sadece oyunu gösterseydik pek bir anlamı olmazdı. Çünkü bu oyunları birçok yerde bulabilirsiniz. Bu hamle masada oynandığında o satranca aşık e, Sovyetler Birliği seyircileri ve e, Tal'e çok büyük bir destek var. Çünkü Botvinnik çok uzun süredir dünya şampiyonu. bin dokuz yüz kırk sekizden beri, Aley'nin ölümü kırk altı yedi, iki sene boşluk oldu. kırk sekizden beri dünya şampiyonu. bin dokuz yüz altmışta oynanıyor. on iki sene arada ünvanı böyle bir kaybetti, aldı. E, Botvinnik'i artık görmek istemiyor insanlar. Sıkılmışlar. Yaşlı da. E, yeni bir heyecan arıyorlar. Ve zaten hep e, söylenir.
Daha böyle agresif, eğlenceli oynayan halkın sevgilisi olur. Daha çok görünmek istenir. Daha heyecanlı, enteresan oynayan. Daha çok hitap ediyor da satranç severlere. Alkış kopuyor burada salonda. Botvinnik, o yaş çok rahatsız oluyor Botvinnik. Yani ben Sovyet satrancının babası, artık akademik oyuncu, nasıl böyle bir hani saygısızlık yani, nasıl alkış olabilir? Daha bir şey oldu yok. Kötü hamle bu. Nasıl alkışlarsınız? Botvinnik hakeme hemen bir protesto yapıyor. Seyirciler susturuluyor. Zar zor susturuluyor. Gerekirse diyor arka odada oynayalım. Bu şekilde hani olmaz. Ee, bir şekilde sakinleştiriyorlar, yatıştırıyorlar. Seyirciler inanılmaz heyecanlı. Böyle bir şey nasıl olabilir? Bu at F dört neyin nesi bu? Botvinnik düşünmeye başlıyor. Ee, ama düşüncelerini tam olarak toparlayamıyor ve bu Tal'in muazzam at fedası karşısında yanlış devam ediyor ve gaf yapıyor aslında. Gaf yapan tarafta oturuyorum ben. Yani bir video önce Botvinnik'im diye çok sevinmiştim ama şimdi tahtayı çevirmek istiyorum. Peki alacağız değil mi? Tamam. Atı alıyor beyaz. G çarpı F dört. E çarpı F dört. Burada bir duralım ve Tal'in at fedasını anlamaya çalışalım. Birdenbire G yedideki kapalı fil çok büyük bir aktör haline geldi. Uzun çapraz açıldı. Aynı şekilde beyazın E üç filiyle ilgili bazı sıkıntıları var. Karesi yok gibi. A yedi piyonunu alırsa sıkışabilir. Örneğin analiz bu. Fil çarpı A yediye hemen vezir A beş ile fili düşürebiliyor. O yüzden A yedi piyonu şu an itibariyle zehirli. Başka bir karesi yok. Oyundaki hamle fil D iki oynarsa B iki ile alakalı sıkıntılar çıkacak. Taşı geri vermesi söz konusu olmaz. Bir şekilde tutunması lazım. Ne yapacak beyaz?
Biraz kopya verdin. O yüzden tahmin edebiliyorum şu an. <laughs> Ee, şu an için zehirli dediğine göre bir ara hamle yapmamız lazım. O da A üç.
Aynen. Evet. Sen iyisin, iyisin. Vallahi yani dünya şampiyonaları bu e, kritik anlarında hep doğru hamlelerle geliyorsun.
Ama ipucu verdim bu sefer.
Evet, tamam, peki. Tal burada çözümü bu şekilde buluyor. Yani bu konumu bilgisayara verirseniz at F dördü önermiyor tabii. Az önce verdiğim varyantta beyaz biraz iyi, mücadele devam ediyor. Siyah biraz geri çekiliyor ama dediğin gibi işte geri vites yok adamda. Botvinnik herhalde bu alkıştan da ve seyircinin ona karşı biraz böyle negatif tutumundan da çok rahatsız oluyor. Evet, şimdi analizdeyiz. A üç çok önemli bir hamle. Ver veziri. Vezirin gidecek fazla bir yeri yok aslında. Neden? A beşe gidersen fili D ikiye çekiyorum. B ikiye basamıyorsun. B üçe gidersen şimdi alıyorum. Ve vezir A beş yok artık. Burada biraz daha sürdürebiliriz analizi. Bu fili düşüremezsek ne yapacağız? Sen bir şey öneriyor musun burada? Ya B altı oynayalım herhalde, değil mi?
Mesela evet.
B altı oynayalım. Burada iki tane çözüm var aslında. Birincisi A dört. Biraz daha yavaş bir çözüm. Fil çıkamıyor ama yaşıyor da. Çünkü file basarsan at B beş gelecek. Bir diğer çözüm taktik. Beyaz vezir D bir oynayabiliyor. Vezir çarpı B iki durumundaysa kale A iki ile siyah veziri düşürebiliyor kenarda.
Bu analizler gösteriyor ki aslında Tal'in fedası yanlıştı ve beyaz taş önde kalıyordu, kazanıyordu. Ancak işte Tal'le ilgili burada belki sekizinci Dünya Şampiyonluğu stiline değinmemiz lazım. Tal'le ilgili hep şunu söylüyorlardı. Tal'in fedaları analizlerde çürütülebiliyordu ama masa başında çok zor oluyordu. Yani satrancın bir mücadele, bir e, hani savaş olduğunu Lasker daha önce belirtmişti ama Tal onu çok ayrı bir seviyeye çıkardı. E, hatta burada hızlıca benim de çalışma şerefine nail olduğum Sovyet Büyük Usta Evgeni Vasikov'un Tal'le ilgili çok fazla hikayesi var. Özgür Akman da sanırım Hipo hikayesini anlatmıştı, e, su aygırı hikayesini. E, çok kısa bir anekdot anlatacağım. Vasikov Tal'le oynarken kendisini uyarmışlar. Masada durma hamle yaptıktan sonra diye. Neden demiş Vasikov ya öyle şey olur mu falan. Tal sezebiliyor. Rahatsız olduğum varyantları sezebiliyor. Adamda öyle acayip bir e, yani bir içgüdü var. Yani senin girmekten rahatsızlık duyduğun, çekindiğin varyantları sezip o yönde e, oyunu sürükleyebiliyor ve seni çok rahatsız edebiliyor. Adamın çok ciddi bir senin hoşlanmayacağın varyantlara girme yeteneği varmış. Zaten bu adamın oyunlarında gözüküyor. Yani kime feda yapıp nasıl yöneteceğini çok iyi biliyor. Tal'in bu arada çok iyi oyun sonları da var. Yani çok komple bir oyuncu aslında. Biz hep feda yönünü biliyoruz ama bu bağlamda zirvedeyken, formdayken baş etmesi çok zor bir oyuncu.
Ben bir şeyler eklemek istiyorum. Ee, çok iyi oyun sonları var dedin. Çok iyi teknik oyun ortası e, maçları da var bu arada. Hala modern satrançta eminim ki iki bin beş yüz seviyesinde bile bilmeyen oyuncular vardır. Tal'in zamanında yaptığı pozisyonel e, hamleleri. E, bir de şunu eklemek istiyorum. Tal hayranları muhtemelen bu dediğime kızabilir ama tabii ki büyük tartışma konusu bu ama bence yani Tal'in bu fedalarını şu an günümüze getirsek iki bin beş yüz üstündeki bütün oyuncuların savunabileceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani
Yok, doğrudur tabii, mümkündür. Ben de sana katılıyorum ama o dönem çok farklıydı yani.
evet.
Onu da anlamak, şey yapmak lazım. O işe yaradığı için işe yarayan hani sistemi bozmadı ve o çok özgün stiliyle başarılı olmaya devam etti. Gerçi hani Botvinnik'e karşı bu bin dokuz yüz altmış mücadelesinde başarılıydı. Daha sonra altmış birde rövanşı kaybedecek. Ancak dünya şampiyonaları mücadelelerinde hep aktif ve önemli bir figür olarak yarı final, final oynadı kandidatlarda, adaylarda. Çok özel bir oyuncu. Yani Tal'in de çok uzun bir kariyeri var. Sağlıksız olmasına rağmen, hasta olmasına rağmen kesinlikle incelenmesi gereken bir oyuncu. Çok ilham verici bir oyuncu.
Tabii şöyle bir durum da var ama hani sonuçta o dönemin dediğin gibi durdurulamıyordu o dönem.
Evet.
Bu dönemde yaşasaydı ne olurdu? Belki bu sefer daha usturuplu bir şekilde olabilirdi. Yani dünyadan kime örnek verebiliriz? Mamedyarov'a örnek verebiliriz mesela.
Aynen, bravo. Evet.
Belki o tarzda olabilirdi.
Shirov. O da Riga, o da Latvia.
Shirov evet. O biraz daha eski ama hala E, yani şu an tam olarak hala satranç oynayan kim var?
Hı hı.
Hani o tam o stilde Mamedyarov. Hani biraz da usturuplu e, atak yapan hani bir oyuncu olabilirdi ve o şekilde belki dünya şampiyonu olurdu, bilemezdik.
Dünya şampiyonluğu tartışması çok zor ama hani gene iyi bir oyuncu olurdu ve dediğin gibi bir, bir rötuş yapması gerekecek. Çünkü işe yaramadığını gördükten sonra iki seçeneği var. Ya bunu böyle keyif için yapacaksın ya da başarılı olmak için bazı ayarlamalar çekeceksin. Ama ben eminim geçmiş şampiyonların hepsi bir şekilde hani stillerine uygun bu bilgisayar desteğiyle üç aşağı beş yukarı bir repertuar ve hani oyun anlayışı oluşturup iyi yerlere gelirlerdi. Ama unvanı bir daha alabilirler miydi? O çok büyük tartışma konusu.
Evet.
Çok büyük tartışma konusu. Oyuna dönelim. Burada fil D iki oynadı e, Botvinnik ve bu tabii ki aslında bizim gafımız. Çünkü az önce gösterdiğimiz varyant aslında şu an çok basit gözüküyor. Vezire saldır, A yediyi al, taş önde kal, sonra durumu toparla. Fakat e, burada Tal de çok iyi devam etmiyor. Bir karşılıklı gaf durumu oluyor. E, bilgisayar analiziyle boğmak istemiyorum ama fil E beş çok kuvvetli olurdu. Önce fil E beş çünkü tehdit var.
Hı hı.
Bu şekilde başlamak daha doğru olurdu. Ancak Tal burada almış hemen piyonu. Burada Botvinnik kale A B bir oynadı. Ve burada Tal oyunu karıştırmaya devam ediyor. F üç bırakıyor. Botvinnik ikinci kez e, gaf yapıyor ve bu seferki çok ağır bir hata. Yani evvelinde avantaj kaçırmıştı. Şimdi artık oyunu kaybedecek. Yani Melih, beyaz biraz iyi demiştik. Tal bir feda yapıyor. Beyaza kazanç şansı tanıyor. Botvinnik bunu kaçırıyor. Pozisyon karışıyor. Her iki tarafa da gidebilir. E, ve şimdiki yaptığı hatayla Botvinnik artık kayıp vaziyete düşüyor. iki üç hamle içinde tamamen döndürüyor her şeyi. Yani kayıptan kazanca getiriyor.
Peki bu F üçten sonra bir alkış daha kopuyor mu acaba?
Yok yok orada sanırım yani salonda boşaltmış olabilirler.
<laughs> Hmm.
Çok ciddi uyarı da olmuş olabilir. Çünkü Botvinnik e, Sovyet satrancının yani e, patriark diyorlar. Yani yöneticisi pozisyonda, dediğim gibi otoritelerle arası da çok onların adamı olduğu için yani Botvinnik'in hoşuna gitmeyen bir şeyi e, yapmak pek mümkün değil. Orada herhalde e, ciddi bir e, çekmişlerdir yani <laughs> salona.
Bu arada oyuncular için çok rahatsız edici ama e, seyir zevkini de çok arttıran bir şey olabilir. Şu an hani biz hep düşünüyoruz ya, şu an günümüzde de Magnus oynamak istemiyor çünkü anlamlı bulmuyor yani şu anki sistemi.
Evet. Evet.
E, oyuncular için çok rahatsız edici tabii ki ama mesela teniste de sessiz olunuyor ama bazen işte sayı alındıktan sonra alkışlanıyor.
Evet, evet.
Aslında bir yandan da renk katabilir belki de diyebilir miyiz? Ama çok zor olurdu yani.
Güzel bir fikir, bunu düşünelim.
<laughs> Bunu FIDE'ye bir sunalım.
E, tam aslında bir böyle taraftarların olduğu değil mi?
Evet, evet.
Her iki tarafta birbirine böyle e, kuvvetli hamle yaptığında böyle bir uğultu, bir e, belli bir süre.
Evet. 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 Ama ya tabii ki futboldaki gibi tezahürat değil ama tenisteki sessizlik olacak ama işte alkış, hani sayı alınınca alkış alınıyor orada tabii ki ama bizde nasıl olacak artık bilmiyorum.
Evet. Bunu düşünelim, enteresan bir Fide'ye yazalım hemen.
<laughs> Evet.
Carlsen'e yazalım ya, pardon, Magnus'a.
Ya da ya da şey yapalım, Satranç üç yüz altmış beş olarak turnuva düzenlediğimizde böyle bir sistem yapalım.
Harika, harika fikir. Bunu not alın.
Tamam.
Yapalım. Tamam, oyuna döndük. Burada e, Eğer beyaz fil çarpı F üç alsaydı fil çarpı B bir, kale çarpı B birden sonra pozisyon için belirsiz diyebilirdik. Tabii ki analiz motorları beyazı beğeniyorlar materyal avantajından dolayı. Siyah vezir C iki oynayacaktı. Beyaz dilerse kale C bir, kale B bir hamle tekrarıyla beraberliği alabilir veya farklı bir hamleyle kazanca zorlayabilir. Burada tabii ki Botvinnik karar verecekti ne yapmak istediğini ama e, Tal'in bu feda denemesi başarısız olacaktı. Ancak öyle olmadı ve bu at F dört günümüze kadar hani Tal'i çok iyi temsil eden bir feda olarak geldi. Neden böyle oldu? Çünkü Botvinnik burada hata yaptı ve burada kale çarpı B iki aldı. F çarpı E iki. Şimdi çok kısa bir analiz gösteriyor ki beyaz taş önde. Melih şöyle oldu. Botvinnik hani taş önde kalayım gibi düşündü belki. Süresi de az da eminim. Ancak taşı kurtaramıyor. Şimdi beyaz nasıl devam edecek? E iki piyonu çok kuvvetli ve filler de canavar oldu. Birdenbire bu taşların etkinliğini en iyi şekilde kullanmaya başladı siyah. Oyunun devamını verelim çünkü siyah bu baskısını taçlandırıyor ve taşını geri kazanıyor. Taşı geri kazandıktan sonra teknik kazanç bir oyun sonuna giriyor. Hızlıca bakalım. Kale B üç, kale D dört, ver fili, file E bir, file E beş şah, şah G bir, file F dört. Artık burada E iki piyonu çok büyük bir koz oldu. Beyaz çaresiz yok ediyor bunu. At çarpı E iki, kale çarpı C bir, at çarpı D dört ve kale çarpı E birden sonra siyah fil çifti ve fazla piyonuyla zorlanmadan kazandı ve Tal skoru yanılmıyorsam iki sıfıra getirdi. bin dokuz yüz altmış maçında hep şunu görüyoruz. E, Tal, Botvinnik'in sistemlerine karşı en agresif, mümkün olan böyle Fransızına karşı en agresif varyantları seçerek bu ve bu tarz böyle dinamik konumlar elde ediyor ve onu yani zor duruma sokuyor. Yani taktik mücadelede aradaki yaş farkı ve stil farkının da avantajıyla alaşağı ediyor. Rövanş maçındaysa bir sene sonra Botvinnik mesela böyle daha bir karakan, daha böyle sağlam şeyler seçiyor ve e, unvanını geri alıyor. O da çok büyük bir başarı hikayesidir ama biz tabii bu videoyu biraz hani Tal'e atfettik.
Videonun da başında dediğin gibi yani Tal'i bahsetmeseydik olmazdı. Bu da e, renkli örneklerden bir tanesi oldu ve bence güzel bir bölüm oldu yine. E, hem de beşinci bölümümüzün hikayesini bir yandan da devam ettirmiş olduk Botvinnik'le beraber. Yine Tal bize güzel bir oyun sunmuş oldu ve bu bölümü de bu şekilde kapatmış oluyoruz.
Son bir şey söyleyeyim sadece Tal hayranları için çok güzel bir anekdot anlatayım. Tal e, halk tarafından çok sevilen tam bir böyle insanların şampiyonu unvanı olan bir üstattı ve e, Botvinnik'e Bir sene sonra rövanş yaptığı zaman, şampiyon olarak çıktığı rövanş maçında bu ciddi rahatsızlıkları var Tal'in bu arada. Hani bayağı fiziksel rahatsızlıkları var. Mesela en belirgini bir elinde yapışık üç parmağı var. Şöyle. Bu doğuştan gelen bir şey ve iç organlarından da birçoğu aslında hani artık iflasa doğru gidiyor.
Çok ilginç.
Hayat stili falan da zaten hiç yardım etmiyor. Yardımcıları diyorlar ki yani erteleme talep edelim. Çalışmamız lazım. Hani bu Botvinnik hani bizim peşimizden gelecek, bu adam bırakmaz bu işi falan. Tal yok diyor ya, çalışmayalım diyor. Bırakın biraz tadını çıkarayım. Ünvanı yeni aldım diyor. Gencim daha diyor. Erteleme yapmayalım, oynarız. Hastalık problem değil falan. Ve çok ağır bir skorla yeniliyor. ona beş yeniliyor. Ve çok şimdi güzel bir söz söylüyor. Tarihe geçen bir söz. Maçtan sonra diyor ki ben kaybettim çünkü rakibim benden daha iyi oynadı ve hak etti diyor. Hiçbir şekilde fiziksel rahatsızlığını veya bu hastalığını, maç boyuncaki hastalığını öne sürmüyor, bahsetmiyor. Kesinlikle diyor ben haklı bir şekilde yenildim diyor. Yani o yüzden de yani gönüllerde taht kuruyor. Bu ve bu tarz davranışları sayesinde ve tabii ki fedaları.
E, o zaman bu bölümümüzü de satrançta mazerete yer yok diyerek kapatabilir miyiz?
Oo, kesinlikle. Çok güzel söyledin.
Tal'in de bu örneğiyle beraber gerçekten satrançta mazerete yer yok.
Yok.
Ne olursa olsun her koşulda, her şeye rağmen, özellikle Semih Saygıner'in bu sözünü çok seviyorum. Her şeye rağmen iyi olacaksın. Yani dışarıda fırtına kopuyor diye sen kötü oynuyorum diye bahane yapmayacaksın. Her şeye rağmen iyi olacaksın. Satrançta bahane yok, mazeret yok. Çalışmaya devam diyelim ve bu bölümü de bu şekilde kapatmış olalım. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.